Ve Kutay. Kutay bugün bir e, paylaşım yapmış ama o paylaşımı babasını da bir çağıralım. Beraberce okuyalım. Nereden geldi baban?
Antakya, Hatay, Antakya.
Ha? Antakya, Hatay'dan geldi. Hoş geldiniz Malik Bey, buyurun.
Sağ olun.
Buyurun şöyle alayım sizi. Bir engeliniz mi var yoksa?
Ee, yaralanmışım depremden.
Ah kıyamam.
Ayaklarım biraz.
Deprem sonrası.
Ondan dolayı yürüyemiyorsunuz. Çok geçmiş olsun öncelikle.
Teşekkür ederim.
Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun hepinizden.
Gerçekten büyük geçmiş olsun. Ve anladığım kadarıyla geçen hafta çadırda kalmaya başladınız. Bir ailenizin bahçesinin içinde demiştiniz, öyle mi?
Evet, evet.
Yıkıldı mı eviniz tamamen?
Tamamen yani bizim oturduğumuz mahallenin abartısız yüzde otuz beşi ölü.
Ay başınız sağ olsun. Sizde var mı can kaybı?
Yok, şükürler olsun.
Allah'a şükür.
Ailemden var. otuz iki kişiyi gömdük, daha altı yedi kişi kayıp.
Öyle mi sülalede?
Evet.
Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun.
Bu arada da senin oğlan gitti e, İstanbul'dan kızı kaçırdı geldi. Şimdi e, tanıştınız mı siz Muhammed?
Yok, tanışmak nasip olmadı.
Telefonda konuştunuz ama bir merhabalaş istiyorsa.
Evet.
Merhaba.
Amca hoş geldin öncelikle.
Sen de hoş bulduk baba.
Ee, sen bakma evladına, sen baba gibi bir babasın. Ben senin konuşmalarından da şeyinden de onu anladım. Ben sonuna kadar şikayetçiyim Kutay'dan. Benim kardeşimi zorla alıkoyup götürmüş. Ben bunların hepsini Gamze'den öğrendim.
Öyle mi?
Sonuna kadar ben şikayetçiyim. Kesinlikle arkasındayım. Yani devletimizin de sizin de bu hani sonunu getirebileceğini ben düşünüyorum. Ee, Simge isimli biri vardı sosyal medya üzerinden. Annesini babasını savunan, savunamayacak kadar bir insan var. Örneğin ben annemi babamı o kadar savunamıyorken sen arkadaşını nasıl o kadar savunabiliyorsun? Çok iyi bir çocuk, evlenecekler vesaire vesaire gibisinden. Gelip kandırıp götürmüşler, bir de oraya gitmiş. Ben Simge'den de şikayetçiyim. Yani artık efendim ne olması gerekiyorsa o olsun.
Gamze zorla mı gittiğini söylüyor. Şimdi Gamze biliyorsunuz geldikten sonra yayına ailesinin yanında kalmaya başladı. Kutay bizimle kalıyor.
Evet.
Babasını bekledik. E Malik Bey'in de durumu malum yani. Adam oralardan kalktı gerçekten.
Evet.
Yani ben size teşekkür ediyorum.
Ben de ben de kendisine
Bu kadar
Teşekkür ederim.
teşekkür ederim. Allah razı olsun.
cenazesi olan, ailesi
Ben söyledim.
Evet.
çadırda yaşayan bir adam kalktı İstanbul'lara geldi bir problem olmasın diye.
Senin suçun yok amca. Senin suçun yok.
E, Gamze zorla mı kaçırıldın?
Evet.
Ha?
Haberim yoktu benim.
Nasıl haberin yoktu?
Ben e, yani görmeye gitmiştim sadece görüşme amacıyla. Ben bilmiyordum yani, taksi çağırınca beraber binip gittik. E, nereye gidiyoruz dedim. Esenler Otogarı'na. Niye dedim? E, buradan gidiyoruz.
Ee, bütün mesajlar kanıt olarak duruyor. Öyle bir şey yok yani. Hepsini de gösterip okutabilirim hepsini mesajların.
Raporları var.
Zorla götürmedim diyorsun.
Hepsi olduğu gibi duruyor, hayır. Yani takside sordu, hatta bayağı mutluydu.
Kardeşim, olmaması gereken şeyler de olmuş istemediği halde. Ben bunların da delile sunulmasını istiyorum.
Ya mesajları ben sunarım.
Benim annem, benim annem bile, benim annem bile kardeşimi sarılıp öpemiyorken, kardeşi bu durumdan çekiniyorken yani bu nasıl bir şey yani?
Mesajlar hepsi duruyor olduğu gibi.
Dört ayda. Hani örnek veriyorum, bir sevgiliniz olur, gidip görüşürsünüz. O sorun değil, görüşürsünüz ama hani kaçıp gitmek ne demek? Bu da zaten o kafada söylemiş. Hani o kafada gitmiş, görüşürüz diye.
Şimdi Kutay böyle bir sabah mesaj atmış, gördünüz mü?
Gel gidelim diyor. Evet.
Evet.
Beni eleştirenler var, hiçbir şey için pişman değilim.
Ben gördüm.
Akrabaların arasında çok erkek var ama bir tane bile adam yok.
Ben ilettim size zaten.
Karşı tarafa gelince, yani sizin için söylüyor, kimse boş muhabbet yapıp havalara girmesin. Derdi olan varsa çıkıp Antalya'ya gelsin. Kimseden korkum yok. Mesele ya bugün tatlıya bağlanır ya da bugün İstanbul'u terk edeceğim.
Ee, çünkü e, ben Gamze ile birlikte olduğumdan beri bizi İstanbul'a davet ettiler konuşup anlaşmak için.
Öyle kolay değil. Öyle kolay değil.
O zamandan beri sülalem dahil herkesi tehdit ediyorlar. Yani altı yedi tane telefon aldım.
Tehdit kesinlikle yok. Ee, üç tane, üç tane güven...
Daha dün hatta kafeteryada tehdit etti. Öztürk soyadı diye bir soyad kalmazmış.
Müge
O,
Ne olmuş?
Hanım, Müge Hanım bütün konuşmaları dersiniz.
o
Evet.
Hayır, seni ne diye tehdit... Dur bir saniye, ne diye tehdit ediyorlar?
yok kardeşimi alacaksınız, şöyle hayat yaşayacaksınız, böyle yaşayacaksınız.
Kesinlikle, kesinlikle öyle bir şey yok.
Ya zaten adam olan sözünün arkasında durur. Ben bunların hepsini söyledi.
Ben sözümün arkasındayım. Bak benden özür bekliyor daha ya. Benden özür bekliyor Müge Hanım.
Niye özür bekliyor?
Benden özür bekliyor. Bana diyor ki sen bana böyle böyle yapıyorsun, ben kardeşini yoksa almam.
Niye?
Kardeşim böyle bir şey mi var ya? Sen böyle bir şey, böyle bir haltı yapmışsın. Mecbur evleneceksin. Geldim söyledim. Benim boynumun borcu benim kardeşimdir, benim namusumdur. Gelecek senin namusun olacak. Sen ne yapacaksın? Adam gibi bakacaksın. Ben sana bunları söylemekle mükellefim. Bu benim en büyük sorunum. Bu benim en büyük şeyim.
O da sana diyor ki bana böyle davranırsanız ben de kardeşinle evlenmem mi diyor.
Hayır, dün açık açık
Evet, evet. Sonuna kadar ben yani konuştuklarının, dediklerinin arkasındayım. Şikayetçiyim de kendisinden. Zorla bir şeyler de olmuş. Raporları da istiyorum. Ne gerekiyorsa yapılmasını da arz ediyorum.
benim normalde bugün amacım olayı tatlıya bağlamaktı. İşte dün kafeteryada ailemi tehdit ettikten sonra ben de
Yok, öyle bir şey yok. Benim kardeşim gelse senin yanına iki gün sonra benim evime gelecek. Ben biliyorum. Kardeşimi ben biliyorum.
o yüzden mi gelmek istemedi?
Sen kandırarak götürmüşsün benim kardeşimi.
Tamam. O zaman mesajları okuturum sana.
on beş gündür ilaç içmiyor benim kardeşim. on beş gün.
Gamze sen ne diyeceksin bu konuda?
Ne malum bir şey olmayacağı benim kardeşime.
Asıl senin konuşman lazım. Şimdi sen gidip de beni zorla götürdü dedikten sonra ailene, burada da anlattıktan sonra yani ne demek istiyorsun şimdi? Yani zorla gittim, gitmek istemiyorum mu diyorsun?
Gitmek istemiyordum.
He?
Gitmek istemiyordum. Ailemle kalmak istiyordum.
E şu anda,
Yani ben gidip geri döneceğimi biliyordum öyle.
Efendim şimdi şöyle bir durum var.
e peki şu anda
Bir saat, bak bir, bir saat geç kaldığı için hani korkmuş. Bu daha önce de başımıza geldi. Gezmeye gitmiş. Hani izinsiz gittiği için korkup söyleyemedi. En sonunda birkaç defa aradım. Bana WhatsApp'tan mesaj attı bir sene önce. Bana dedi ki abi ben buradayım, çok korkuyorum. Kimse duymasın da gelip beni alabilir misin? Görüntülü aramayla ben yolu tarif ettim. Geldi eve yarım saat sonra.
Ya tamam çocuklarımız saatinde gelsinler ama arkadaşlar ya siz de kendinden düşünün.
Ben pek şey yapmadım. Evet.
Şimdi gittin bir arkadaşınla oturuyorsun. Hele bunlar çocuk yani.
Evet.
Dalıyorlar. Yani yarım saat sonra eve gidemeyeceğini düşünen çocuk da kaçar yani.
Evet.
Olabilir, siz kendinizden pay biçin. Ben de şimdi arkadaşlarımla bir yerde oturduğumda diyorum ki yedide kalkacağım diyorum.
Kimse dört dörtlük değildir Müge Hanım.
Abi bakıyorum saat yedi buçuk olmuş. Bir şey yaptığım için değil ki. Laf lafı açıyor, dalıyorsun yani. Ha bu kadar da yani bu kadar sınırlar, bu kadar keskin olamayız ya.
Keskin olmamak lazım.
Bu kadar sınırlarımız olamaz. Ben de saat isterim. Benim mesela gerçekten saatim vardır herkesle ilgili, kendimle de ilgili ama olabilir yani hiç mi olmadı hayatında? Ya hiç istemediğin şekilde geç kaldığın olabilir. Ama sen çocuğuna on dakika geçirirsen eve giremeyeceğin korkusunu yaşatırsan çocuk da gitmiyor. Onu boş ver Gamze, sen şu an ne istiyorsun?
Dışarı çıkan biri değil.
Sen bana bir benim gözümün içine bak. Sen böyle anlattığına göre ailene ne istiyorsun? Şu anki fikrin ne?
Şu an bir şey istemiyorum.
Nasıl bir şey istemiyorsun?
Yani evlenmek dahi düşünemiyorum.
Evlenmek istemiyorsun.
Evlenmek istemiyorum. Kendi ailemle kalmak istiyorum.
Bence aile baskısı olduğunu düşünüyorum ben.
Bir dakika Rami.
Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok. Aile baskısı falan yok.
Sen Kutay'ın tabii gördüğün şartlarını anladın değil mi?
İçeridekiler bile gördü Müge Hanım. Ben karşısında da oturdum ağladım.
Dur bir dakika.
Bütün seyircilerimiz de şahit.
Sen şimdi evlenmek istiyor musun, istemiyor musun?
İstemiyorum.
E abin de annen de diyor ki evlenecek.
Yok, bizi de istemiyoruz kesinlikle. Ben ben şikayetçiyim.
İstemiyor musunuz artık?
Ben şikayetçiyim. Yok.
Ben de şikayetçiyim.
Benim kardeşimi zorla alıkoyup götürmüş.
Ha sen de şikayetçisin.
Evet.
Evet, çünkü bak şimdi ben evlendirip göndersem hani hayat toz pembe ya Müge Hanım. Yemin ediyorum iki gün sonra benim kardeşim bana gelecek. Ben buna eminim.
Ben sana söyledim onu, en başta söyledim.
Evet, beraber konuştuk. Biz böyle bir şey de bilmiyorduk. Kendisi anlattı sonradan. Ben üstüne çok vardım Müge Hanım. Başta söyleseydi durum belki çok farklı olabilirdi. Ben sonuna kadar şikayetçiyim.
Yani Gamze sen vaz mı geçtin evlenmekten?
Vazgeçtim.
Kutay sen?
Vallahi bende mesajlar olduğu gibi kanıt olarak duruyor. Yüzde yüz haklıyım yani. Ben kimseye <laughs> alıkoymadım zorla, hepsini de gösterebilirim yani. Bütün mesajlar olduğu gibi.
Hayır Gamze'ye ne diyorsun? Gamze evlenmek istemiyor.
Ya o zaman ben yani ailesiyle iki gün kaldığından dolayı etkilendiğini düşünüyorum yani bu konunun.
Bana değil, o nasıl konuşman lazım? E sor ona öyle mi diye, senin kız arkadaşındı.
Eğer sevgi varsa iki gün değil iki senede bir kalsa tamam mı?
Öyle bir şey yok.
Etkilenmez. Sevgi yok. O sevgi sende de yok. Sen şu an ne olduğunu bildiğin için evlenmek istiyorsun.
Ben de var.
Ben seni çözdüm. Sen rahat ol.
Hayır. A- Ya ben normalde İstanbul'a olayı tatlıya bağlamak için geldim.
Sen rahat ol.
Dört gün oldu İstanbul'dayım.
Şeyde burada da konuştuğumuz neydi Müge Hanım?
Ne ailesi ne annesi benimle konuştu, ne babası benimle konuştu. Akrabaları tehdit ediyor.
Sen kimsin ki ben seninle konuşacağım? Benim eşimin ailesi benimle konuşmuyor iki yıldır. Ben hak ettim bunu.
Yani olaya el atan bir tane büyük yoktu ortada.
Söylüyorum açık açık.
Hı?
Olaya el atabilecek bir tane büyük yoktu ortada.
Ben bunu hak ettim.
Peki bir Malik Bey'e de söz verelim. O da kalktı geldi nerelerden adamcağız.
Vallahi Müge Hanım şimdi Antalya'ya telefon attığım zaman e, çocuklara biz tamam mı birbirimizi seviyoruz dediler. Ben de kalktım oradan geldim. Bu arkadaş tamam mı? Oğlum bir tehdit diyor. Bu arkadaş tamam mı bir şey diyor. Yani dün arkadaşım mümkünse biraz susar mısın?
Tehdit yok. Tehdit olsa bak işte.
Ee, ben buraya geldim.
Güzel konuşan beyefendiye bakar mısın? Yayına çıkınca ağzı açıldı.
Arkadaş tamam mı diyor. Gamze kızım dedim tamam mı? Canlı yayında da söyledim. Eğer oğlum bir hata yapmışsa her zaman için yine arkasındayım. Herhangi bir sorun varsa senin namusun telefonda da söyledim yeğenim. Benim namusum, senin kız bacın, benim gelinim, benim kızımdır. Yine de arkasındayım ama yani aile arasında, kendilerinin arasında ne oldu ne olmadı bilmiyorum ki. Daha şimdi geldim ben.
Amcacığım.
Birbirlerini seviyorlar dediler. Ben de bugün yani işi gerçek bir şekilde tatlıya bağlayıp da çünkü benim sorunlarım var.
Tatlıya bağlamak için.
Evet.
Hatay'a dönmem lazım.
Senin senin gitmen lazım amca.
Daha çıkartmadığımız cenazelerimiz var.
Çok haklısın.
Saygı duyarım. Ben
Keşke keşke seninle daha önce bu durumu öğrenseydik ki ben seni çağırtırtmasaydım buraya. Bak amca ben senin durumunu biliyorum. Senin, seninle ilgili bir sorun yok ama ama ve lakin senin oğlun benim kardeşimi alıkoyup götürmüş, anlıyor musun?
ya
Biz seninle ne konuştuk? Ben seninle ne kadar güzel konuştum. Öyle mi öyle değil mi?
ben de aynı sene
Evet, ben sen, sen de çok güzel konuştun şimdi. Allah var yukarıda. Biz anlaştık. Ama ve lakin işin içinde farklı şeyler çıktı.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ben Simge isimli kişiden de ben
Muhammed, ikisinin konuşması lazım değil mi? Bu evlilik karar, yani evlenecek kişilerin konuşması lazım değil mi?
konuşsunlar. Ne kadar konuşurlarsa konuş.
E konuşun bir.
Zorla bir şeyler olmuş diyorum Müge Hanım.
Evet, sen bunu Kutay'a anlatacaksın.
Ben bunu söylemiyorum. Ben size yayın arkasında da konuşurum.
Kutay sen de ona.
Yani Müge Hanım zorla olan kesinlikle bir şey yok.
Yani bize aslında laf düşmez ki.
Hatta yani
E Gamze'ye sor, Gamze öyle söylüyor.
Ben istemedim ki ama.
tamam da yolda söyleyebilirdim bana.
Tamam, tartışmayın onu.
Bana istemedim falan diye bir şey demedi.
Gamze sus sen, sen konuşma. Sen tartış, yayın arkasında Müge Hanım'la gerekirse konuşursun. Senin konuşmanı istemiyorum. Kesinlikle sessiz ol. Hayır, o
Hayır ama...
Ama sessiz ol dediğine göre o zaman
konuda, o konuda sayın seyirciler, o konuda yani. O konuda.
Hayır ama yani Gamze de sonuçta bak babası da geldi. İsteyip istemediğini Kutay'a o anlatmalı.
Hayır. Bakın efendim, şimdi medyaya yansıttım o gün, dün konuştuğumuz zaman kardeşim dedim. Hani Rabbim göstermesin, kimse yaşatmasın. İnsan bir fevri davranıp e, kötü bir şey yapabilir, anladın mı? Ben dedim senin hani dedim seni düşündüğüm, sizi düşündüğüm için dedim ben başvuru yaptım. Hani dedim bir şeyler olsun dedim. Güzel olsun. Eğer ki dedim hani kendi aileme bıraksaydım belki daha farklı şeyler olabilirdi. İstemedim. Ben dillendirmek bile istemiyorum bu konuyu. Anlatabiliyor muyum? Ben onları ama onu tehdit olarak algılamış Müge Hanım.
Yok hiç öyle şeyler.
hayır e, istesem
O da diyor ki ben diyor dört gündür buradayım.
Benden de özür bekliyor. Hayır, benden de özür bekliyor.
Beni de bir evinize çağırsaydınız babası falan, hani bir çorba ikram etseydiniz de beni de bir tanısaydınız, ben sizin damadınız olacağım ya diyor, değil mi?
Hangi hadle?
yani hiçbir arayan o
Bana yapılmadı.
He?
Ben ben her türlü gittim, ailesiyle görüştüm, her türlü şey yaptım. Bana hiçbir şekilde yapılmadı. Bir de benden özür bekliyor üstüne. Benden özür dileyeceksin, ben seni kardeşini öyle alacağım diyor.
İşte sen kendi yaşadıklarını bir kenara bırak. O senin yaşadıkların senin kayınpederinle alakalı.
Tamam. Aynı geçen de de aynı şey.
Onlar da yanlış yapmışlar.
Tamam.
Evlenmişsiniz artık, çocuğunuz olmuş.
Sorun değil.
Ne oluyor böyle deve kini gibi yani, ne oluyor?
Evet. Yani şimdi sizce Müge Hanım, Benim mi özel, özür dilemem gerekiyor? Benim kardeşimi alıkoyup
Hayır ama dün
Özür mü istiyorsun sen?
götürmüş. Ya dilemem.
dün yani şu an sözünün arkasında durmuyor. Dün diyordu Öztürk soyadında kimse kalmaz ailende. Öyle bir tehditte bulundu.
Kesinlikle öyle bir şey, kesinlikle öyle bir şey olmadı.
Evladının üstüne yemin etsin o zaman.
Ne diye tehdit ediyor seni?
Tamam, ben evladımın üstüne de yemin ediyorum, ses
Neyle tehdit ediyor?
Diyor is-
kayıtları da var. Ben ses kaydı da attım.
Evladın üzerine yemin ediyor. Neyle tehdit ediyor seni? Ne yapmazsan Öztürk soyadında kimse kalmıyor.
yani yok kardeşimle evlenmez, evlenmezsen şöyle olursa kardeşimi üzersen falandı filandı.
Ben şu an istemiyorum ki evlensin.
İleri geri ilk ya- yani ilk kendisiyle telefondan konuştuğum günden beri tehdit ediyor.
Tehdit yok kesinlikle.
Tamam.
Zaten vardı ses kayıtları şeyleri.
E tamam e tehdit ediyor şimdi evlenmesin diyorsunuz.
Evet, ben evlenmesin diyorum. Çünkü ben dün öğrendim Müge Hanım böyle bir şeyi. İlk gün söylemedi. Annemden geri geri kaçtığının farkına ben vardığımda ben bir şeyler olduğunu anlamıştım.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Yani burada İstanbul gibi yerde, tamam siz otogardan otobüse mi binip gittiniz?
Evet.
Evet. Bağırıp niye şey yapmadığını söyledim. Korktum anne diyor. Bir şey yapamadım diyor. Bir şey söyleyemedim.
Otogarda.
Yüzde elli de raporu var benim kardeşimin.
Ben mahkemeye bütün
Ya
Kullandığı ilaçlar
mesajları delil olarak
otogarda var ya, otogarda
da belli.
sunmaya hazırım.
çalışanlar bildiğiniz insanın abisi, babası, annesi, halası gibiler yani.
Annesi...
O kadar gözleri açık, uyanık insanlar onlar yani.
Evet.
Günde binlerce kişiyi misafir ediyorlar otogara.
Şimdi insanın aklına şu geliyor. Acaba Gamze iki gündür sizin yanınızda, sizden korkusuna mı kendi
Evet. Keşke
Yok, onlar
isteğiyle
öyle bir şey olsa.
istiyor, onlar evlensin
gittiğini
Keşke öyle bir şey olsa
istiyor.
söyleyemiyor da zorla gittim diyor acaba?
da. Hocam keşke öyle bir şey olsa da biz müsaade etmesek.
Şimdi benim aklıma da o geldi.
Keşke öyle bir şey olsa da biz müsaade... Ama öyle bir durum yok.
Yani Gamze'nin gerçek düşüncesini, fikrini, olayın nasıl olduğunu anlamak için Gamze'nin konuşması, kendini ifade etmesi lazım.
İş işten geçmiş hocam. Tamam, konuşması lazım da yani ben rahatsız oluyorum bu konudan.
Şimdi siz ona...
Rahatsız oluyorum.
Ama bu konunun çözülmesi, çok haklısın.
Duyulmaması gereken şeyler bunlar.
Hiç kimsenin yaşamaması gereken bir olay.
Evet.
Ama yaşadınız. Şimdi Gamze'nin konuşması lazım.
Hadi Gamze sen konuş. Yani sen ne düşünüyorsun kızım?
Boğazım çok kurudu. Bir su alabilir miyim ya?
Yani ben evlenmek istemiyorum.
Şimdi kardeşim sen bir abi olarak
E hani seviyordun, bir saniye Rami Bey, bir saniye bir onlar konuşsun. E hani dün, e istiyordun önceki gün.
Evlenmek istemiyordum. İstiyordum ama aileme daha söylemeden önceydi. Şimdi söyledikten sonra ailem de benim arkamda duruyor.
He.
Yani evlenmek istemiyorum.
ya ama iki gün evvel başka türlü konuştum burada.
E hani seviyordun? E hani seviyordun ya çok.
Buraya geldiğin zaman telefonla bağlantı kuruldu seninle ilk önce. Ben iyiyim, hiçbir sıkıntım yok anne merak etmeyin dedin.
Yani zorla
Müge Hanım'ın daveti üzerine de ikinci gün buraya geldin. Şurada oturduğun zaman da ben seviyorum, ben evlenmek istiyorum, ben herhangi bir şikayetim yok diye yaptığın konuşma bizim kayıtlarda da var.
Evet. Efendim korktuğu için öyle bir şey yapmış.
Tamam yani
Ya ne korkması şimdi?
Mecbur kal, mecbur kaldığı için istemiş.
Bak şimdi kardeşim ben sana şunu söyleyeyim. Sen bir, bir dakika cümlemi bitireyim.
Rami Bey bir saniye, Rami Bey yani bir dakika kendi aranızda konuşun.
Lütfen cümlemi bitireyim.
He.
Sen bir abi olarak yarınlarını düşünmekte haklısın.
Sen kendi aranda konuş kızım. Sen ne istiyorsun?
Evlenmek istemiyorum.
Bunlar evlenseler dahi acaba mutlu olurlar mı?
Kim dedi sana evlenme diye?
Kimse demedi. Ben kendi kararım.
Veya maddi bir geçim imkanı bulurlar mı?
Evlenmek istemiyorum.
E ne oldu dün akşam?
Senin kardeşini uygun bir hayat seviyesinde yaşatabilirler mi?
Bir şey olmadı.
Ama Rami Bey o değil mevzu Rami Bey.
Bunu, bunu düşünmekte haklısın.
Mevzumuz o değil. Rami Bey mevzumuz o değil. Kızım sen dün seviyordun.
Kardeşim mevzu o da var, bu da var.
Aranızda kavga mı ettiniz?
Ben bütün
Yok.
He?
mevzuları detaylı olarak gidiyorum.
Yok.
He?
Yok.
Ama burada bunları şimdi
E dün gece ne oldu?
Senden yana sıkıntı yok hocam.
Bir şey olmadı ki.
suçlamakta herhangi bir
Vallahi
Senden Allah razı olsun.
şeyin yok.
Senden yana sıkıntımız yok.
bilmiyorum yani ne oluyor ya.
Hayır siz kendi aranızda telefonla konuşmuyor muydunuz?
Yok, ben konuşamıyordum.
Niye?
Normal.
He?
Ya benim hattım hem olmadığı için hem de normal internet falan kullanıyordum. İnternetim yoktu yani. Kullanamıyordum.
Ya siz konuşmuyor musunuz buraya geldiğinizden beri?
Konuşuyorlar. Ben kendi paylaşımı açtım konuşsun diye Müge Hanım ya. Yemin ediyorum ya.
E ne konuştunuz da aranızda sen bugün evlenmeyeceğim diye geldi?
Yani fazla...
Yani bir şey konuşmadık.
Hiç mi sormadın?
Gönlün mü geçti yani?
Hattını kırıp attırdın, başını açtırdın, neler neler yaptın.
Hayır, geldiğimizden beri doğru düzgün konuşamadık İstanbul'da.
Bu özgürlük değil ki kardeşim.
Gönlün mü geçti?
Bu sen onu esir alıyorsun demek. Başını aç, bunu yap.
Yok, esir almıyor. Bütün mesajları mahkemeye sunmaya hazırım ben.
Yanında alkol kullanayım. Kardeşim izin vermiyor sana otel otelde. Neler neler daha.
Bak sen şöyle şeyler söylemişsin mesela buraya geldiğimizde. Demişsin ki bu da işte durup durup gülüyor. Kutay için falan.
Ben mi demişim öyle?
He, ne demiştin? Tam kelimesi neydi? Ha, onu Muhammed mi diyor? Daha ben sen söylüyorsun sen.
Evet.
Ben söylemedim <laughs> öyle bir şey.
Yani sen, ha, yani sen Kutay'dan mı yani burada buraya geldin? Kutay'dan mı artık hoşlanmıyorsun? Onu mu sevmiyorsun? E söylesene çocuğun suratına ama.
Sevmiyorum. Seni sevmiyorum.
Ee, ben size evet. Ne diyorum? O yaştaki çocuğun aklıyla hareket ederseniz...
Ben söyledim. İlk günden beridir de konuşuyorum. İlk günden beridir hocam. İlk günden beridir ben harfi harfine, annem de burada. Harfi harfine ne söylediysem çıktı.
Tamam Muhammed ama dur bir dakika ya. Bu gerçekten siz bizim konuşacağımız bir mevzu değil. İkisi arasında kaçtılar, ikisi arasında konuşsunlar.
Ben şikayetçiyim ama Müge Hanım.
Tamam sen ol şikayetini. Sen ne diyeceksin Kutay?
Yani zorla bir kaçırma yok. Dediğim gibi bütün mesajları mahkemeye delil olarak sunmaya hazırım. Hiçbir kesinlikle yani bir tehdit, kaçırma falan, şantaj gibi kesinlikle bir şey yok.
Bak başka bir şey konuşuyoruz biz şu anda.
Tamam, anladım da.
Sen de farkında mısın? Mahkeme konusu değil.
Yani benim diyebileceğim bir şey yok şu an o konuda, istemiyorsan yapın.
E sen sevmiyor muydun bu kızı?
Ya seviyordum zaten, sevmesem gelip İstanbul'dan alıp gitmezdim.
E tamam madem seviyorsun artık evlenmek istemiyorum de dönüp de iki kelime söyleyemiyor musun? Bu nasıl sevgi?
Yani şu an
Birbirine niye yüzünüze bakmıyorsunuz birbirinizin suratına?
Bir insan severse dokunmaya kıyamaz Müge Hanım. Kesinlikle.
He? Niye birbirinizin suratına bakamıyorsunuz?
yani sevmiyorsa ya sevmiyorsa diyebileceğim bir şey yok.
Konuşsana ya. Konuş ya.
Yüzüne de bakmak istemiyorum.
Ya nasıl sevmiyorsa kardeşim ya. Nasıl sevmiyorsa ya.
Sesini yükseltmeden konuş.
Bak yapamıyorsun işte.
Ben yapabiliyorum.
İstemiyorsun. Çok fark. Ben Simge'nin de buraya gel- gerekirse getirilmesini istiyorum. Bu amcam yazık günah gitsin. Gerçekten gitsin. Ben onu buraya kadar getirdiğim için çok özür diliyorum kendisinden.
Ama o da diyor ki benim oğlumu da tehdit edemezler diyor. Şimdi burada söylüyor da.
Ben tehdit etmiyorum Müge Hanım.
Hayır,
Olanları
Anladım, hayır o öyle
hayır, hayır, hayır.
söylüyorum.
söylediği için.
Benim kardeşime yani
Bu olaylar çözülene kadar ben buradan gitmem. Ben bugün tekrar size söylüyorum. Bu işi tatlıya bağlaya, bağlamak için ben geldim.
tatlıya bağlanacak bir durum var. Senin evladın, kız evladın var. Sen öyle düşün amca, tamam mı? Bak düşün.
Baba, ben aynısını sana söylüyorum.
Aynısını düşün.
Telefonda söylediğim gibi sen bana ne dedin? Baba senin oğlun böyle böyle bir şey yaptı. Dedim ne gerekiyorsa tamam mı gel.
Ne konuştuk, anlaştık değil mi?
Ha evet.
Ben ben daha düne kadar yani bilmiyordum neler olduğunu.
Vallahi baba ben de bilmiyorum yani senin bacın ne söyledi.
Tamam Malik Bey istemiyorum diyor Gamze.
Benim
Bitti zaten.
Sevmiyormuş.
İstemiyorsa saygı duyarım. İstemiyorsa saygı duyarım. Ama sonucun ne olduğunu bilmeden ben yine buradan gitmem.
E sonuç istemiyorum diyor.
Bu arkadaş tamam, e, tamam saygı duyarım.
Ya senin evladın seni düşünmemiş.
Kimse...
Ben mi düşüneyim amca? Senin evladın seni düşünmemiş, böyle bir halt etmiş.
Nasıl?
Şimdi sen diyorsun ki ya baba gibi baba işte budur yani, anladın mı? Anladınız mı yani? Gerçekten baba gibi baba budur. Bak kalkmış gelmiş burada da hala evladını savunuyor. Helal olsun. Ben başka bir şey de demiyorum.